Arkadaşlar merhaba.
Yapacaktım.
Bunu oynayacağız şimdi. Çöp adam savaşları. Eskiden vardı. Dur. Lan şurayı kır şurayı.
Şimdi madenci çağırdım. Kontrol etmek için üstüne tıkladım.
Oo, ben şeyden başladım arkadaşlar. Eskiden ben bunu oynadım. Bundan başladım.
Ha, Ömer'in eski hesabına bağlandı. Şimdi buna bir tane sopalı çağırdık.
Ama çok da gelişik değildim arkadaşlar ben.
Bir sopalı eğitim diyor. Bir tane de madenci eğitebiliyor muyuz? Yok. Paramız yetmiyor.
Bu bölüm çok zor arkadaşlar. Ben bu bölümü yapamadım. Yapamıyorum.
Hadi bakalım. Dur. Daha savaşa gitmeyeceğim. Bir, bir tane daha. Ne oldu? Ben daha yeni başladım.
Bir okçu, kılıççı.
Benim eski hesabıma bağlanmadı. Şimdi dur, bu sopalı da gelince maça başlayacağız. Maç değil, pardon, savaşa. Hadi.
Ben de o sopalı neyli söyleyeyim mi? Kılıçlı.
Ne yapayım?
Ama çok bir şey yapmıyor.
Oklular.
Hop buradan kral da geliyor reis.
Vur vur vur. Vur. Vur bakalım.
Kılıççı mı alayım? Ne alayım? Onu mu?
Yetmiyor. Madenci al ilk baş. Bayağı bir kaynağın olsun. Ömer de ilerliyor yavaş yavaş.
Ama ben ileride olduğum için tabii eski hesabıma bas, bağlandığım için yani.
Kaç. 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 Ok yeme. Kafadan yemiş bir de. Mehmet gitme. Oğlum ben de okçu ne arıyor? Yok değil, pardon. Okçu ne arıyor bende?
Nerede? He, onlar var, onlar var. Hemen
Hmm, ne alayım?
sandık kazma.
Şunu kontrol edeyim.
Bizim savaş başladı direkt ya.
Vur vur vur. Ya, Ömer'e saldırıyorlar şu an.
Bizim savaş arkadaşlar direkt ben başladı.
Bu arada ben ben Modern Ops çekmekten, yani çekince çok eğleniyorum. Siz izleyince eğleniyor musunuz bilmiyorum ama Modern Ops'u seri yapmaya karar verdim. Yorumlara yazın düşüncelerinizi.
Arkadaşlar Modern Ops'un canlı yayını da gelecek.
Yani açabilirsek, yani ne bileyim vaktimiz olursa canlı yayında Modern Ops oynayacağız. Yani bilginize.
Bu arada kontrol etmek çok eğlenceli. Değil mi?
Evet de. Oğlum çok zor bu bölüm ya.
Şimdi çıkalım.
Gideceğim ben direkt ki. Ben öldüm arkadaşlar ya. Bu bölüm çok zor.
Ömer Ömer gitmiş.
Yusuf benim şeye baksana, büyücü geliyor.
Hı. Bu arada biz evde video çekmekte bayağı zor oluyor.
Büyücü geliyor yani.
Oda bulmak çok zor.
Evet.
Bir kedi var, bir kuş var. Bunların aynı odaya girmemesi için kuş şu an açık. Ee, hemen girip çıkmamız lazım. Ne bileyim, oda arıyoruz boş. Ee, şu an kuş var ama çok ses çıkartmıyor. Açık şu an.
Kedi hiç ses çıkartmıyor hatta.
Kedi çok uslu, yani hiç yaramazlık yapmıyor. Böyle kedi mi olur?
Bir karnı acıkınca miyavlıyor falan.
Aynen o kadar.
Yusuf değişemiyor.
Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
Neden?
Benimki sıfır hesap. Oh, öldürün koçum, öldürün.
Ben onu yenerim oğlum. Orası o kolay, bu zor.
Öldürün koçum.
O kolay.
Bir tanesi arkadan geliyor. Daha da gelin. Yedi tane çağırdım. Saldırın.
Arkadaşlar benim hesabıma da girin. Ne kadar zor olduğunu görün ben.
İlk bölümü geç. İlk bölümü geçtik arkadaşlar. Aa. Okçu geldi. Bu ne? Allah Allah, ben bunu bilmiyordum ya. Neyse.
Yükselt, yükselt.
Yüksel.
Yükselt işte, bunların hangisini yükseltmek istiyor?
Ha.
Okçuyum.
Onlar.
Ben hepsini fullledim galiba.
Yükseltebiliyor muyum? Yanlışlıkla uygulamayı açıyorum ama. Seviye başına
Yükle, yükseltmişsin sen.
nasıl yükseltmek?
Şunu yükseltti.
Ha, bir tane daha yükseltebiliyor muyuz? Yok.
Hayır şu.
Hazır dedik. İkinci bölüme gidiyoruz. Gün doğumu bir hayat tekrarlandı.
Tamam şu. Şu, şu, şu.
Buna, buna,
Seni saldırıyorum ben.
gır gır gır.
Bak direkt gelecekler bunlar ya. Baksana gruba. Bu bunları çıkartıyor.
Hemen mezarlar var.
Hemen geliyorlar. Çok kötü.
Saldırıyorsunuz mu? O ev. Hadi bakalım. Bizim okçular koruyacak mı?
Koru belki.
Koruyamaz. Saldıracaklar. Canı götürecek. Ya kalkan.
Şunu koru oğlum, git.
Ne?
Git, öldü. Biteceksin.
Ne, ne yapayım?
Oğlum şunlar git. Bu heykel yıkılınca oyun bitiyor. Kaybediyor.
Biliyorum. Bizim,
E tamam, neden o zaman bak kırıyorlar.
bizim okçular alacak. E ne oldu?
Ya.
Ne oldu?
Hay bak. Gelmeyin oğlum. Gelmeyin bir gelmeyin. Gelmeyin.
Gelmeyin lan bir. Oğlum bir gelmeyin.
Ömer'i dalıyorlar.
Abi bir de toplu geliyorlar ya. O çok kötü.
Aynen.
Biz de saldıralım. Saldırın lan. Kaleye saldırın.
Ben şu olmak istiyorum. Bu değil bu. Çık bunu.
Abi saldırın abi.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Ne? Vuruyor oğlum işte, kalkanla vuruyor. Mesela şunu bir tane daha yükseltirsen kılıçlı olacak.
Tamam.
Onu fullleyeceğim işte.
Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan.
Ya. Abi bir gidin. Her şeyimi öldürdüler. Yuh. Ya bir gidin lan, bir gidin oğlum, bir gidin.
Çok zor.
Yuh, o kolay da bu zor ya.
Hayır, hayır bu değil. Seninki çok zor.
İşte.
Yo lan Sela. Yo Ecen. Ecen.
Baksana direkt dörtten yapmışlar. Ben daha bir tane bir şey almadım, onlar dört tane şey yapıyor.
Hadi bakalım.
İkinci oynayışın mı Yusuf?
Şu an biz saldıralım. Evet.
Yusuf.
Saldırıyoruz bakalım.
Okçu da koyalım.
Hepsini. Bunların heykelleri.
Heykelleri şunu. Ha, hepsini öldüreceğim. Bunların hepsini öldüreceğim.
Bakın.
Yani bunları öldürdükten galiba sonra evet gidecekler. Yani azıcık bir şeyler getir.
Ee, şimdi.
Şimdi gidecek. Tam kazandım.
Ha, kazandın mı?
Hı.
Ha.
Bin oldu. Bu, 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 bu. Hepsinden bir tane aldım.
Seviye başı neyse.
İşte yükselt. Şunu yükselt, sonra şunu yükselt. Hayır, bunu bir tane yükselt. Sonra bunu yükselt. Fulle bunu.
Tamam.
Fulle. Bak Yusuf, bende de bu var.
Şimdi nereden kazmanın yüzü?
Yükseltemiyorum sen söyle. Üç şey, iki şey yapma.
Tamam. Hazır dedik. Üçüncü savaşımıza gidiyoruz.
Ya arkadaşlar yenemiyor.
Hmm. Kara kartını koydum.
Kalkanlı da. Full ne alayım? Okçu ve kalkanlı alayım değil mi full?
Evet.
Al.
Şunlar kalkanlı mı?
Evet o kalkanlı.
Tamam. Bende o yok. Eskiden ben bu oyunu oynadım yani.
Bak sana da kalkanlı gelecek, o turu yendikten sonra gelecek.
Anladım. Öldüm.
Ya abi ne ara geldiniz? Daha yeni başladım ya.
Hadi lan. Hadi lan. Kazın artık bir şeyleri.
Al şunu. Al şunu da.
Biraz daha madenci lazım galiba.
Abi gelin gelsenize gelsenize.
Bırakalım. Bum. Vur vur vur. Bir tane okçu geldi. Arkadaşlar bu arada iki tane serimiz olacak.
Geri dön gel.
Bu yıla iki tane serimiz olacak. Bir Nulls Brawl, bir de Modern Ops. Başka seri bakacağız, düşüneceğiz değil mi?
Hı hı. Abi çıksanıza abi. Saldır saldır saldır.
Tekrar.
Öldük biz, gittik biz bittik gittik.
Ömerleri gitti bütün.
Yusuf değişen mi?
Hayır.
Neden?
Ne?
Yusuf lütfen.
Oğlum ilk baş şey yapacağım. Şu okçulardan koyacağım. Hatta ilk baş çekileceğim.
Ay ilk baş ne yapayım işte?
Hangisini mi geliştireyim diyorum.
Hangisini alayım?
Ha. İlk baş e, okçuları al. E, geldiğini biliriz öyle. Ondan sonra kaç, tamam mı? E, sizin okçular halleder onu. Herhalde.
Sadece mi okçu alayım?
Bir tane yani bir iki tane okçu al. Saldırınca geri kaç. Sonra okçular halleder. Geliyorlar yavaş yavaş.
Bak.
Oğlum madenci geliyor.
Ben direkt madenci alacağım. Bir tane daha alayım.
Ben bayağı bir ben, ben sopalı çetesi yapacağım.
Üç tane maden, madenci al. Oğlum senin neden orada sopa var?
Ne?
Sopa.
Ne sopası?
Benim şurada sopa.
Ha, ne bileyim sopalı sopalı da yay yani okçu çıkmayacak ya.
Bende onda kılıç var. Ama o...
Olabilir. Seninki belki ikinci seviye.
He sen kafayı yükseltmişsin. Bir de kol var.
Hmm.
Onlar neden geliyor söyleyeyim mi? Saldırmak için değil, altınları bitmiş.
Nasıl bunlar?
Şu altınları altın, çok almış adam. Şu altın alacak yer kalmamış.
Bunlar saldırıyor.
İşte onlar işte direkt bizim buradan altın almaya geliyorlar.
Otomatik. Ha. Oha, şınav çekiyor.
Evet, onlar öyle hareket yap.
İyi.
Bak direkt okçu, kalkan, bir de bu.
Bayağı bir çete dizdim ben.
Oo.
Ama biraz okçum az. Üç tane yeter mi?
Yeter.
Bence yeter, saldıralım yani. Heykeli güçlendirebiliyorduk değil mi?
Ben bilmiyorum öyle.
Evet. Öyle bir şey vardı.
Güçlendirebiliyoruz da ben güçlendirmiyorum.
Saldırın!
Gerek yok.
Heykele saldırın. Heykel, heykelin düşman takviye mi çağırdı?
Gelecekler direkt. Harbi diyormuş, bunlar direkt gelirler.
Geri kaçın. Gelin lan buraya. Biraz daha gelişeceğiz. Anneme söyleyeceğim size. <laughs> Şimdi biraz daha gelişelim. Bir tane bundan. Bundan.
on sekiz kişim var. İyi mi? on sekiz kişi.
Ha? Benim şu an yirmi kişim var.
Al şundan da.
Aynen, onlardan al.
Ya abi ne ara geldiniz ya?
Onlar hemen geldi.
Biz de hayır hayır.
Bir tane daha okçu alalım. Beş tane olsun.
Abi büyücüyü yenemezsiniz. Büyücüyü yenemezsiniz. Hadi büyücüyü öldürdünüz. Koşun abi. Şu büyücüyü de öldürün hadi. Hadi hemen büyücüyü öldürün hadi. Hadi.
Büyücüyü öldürdünüz mü?
Hadi. Hadi. Hadi koçlarım hadi. Hadi koçum.
Ben saldırıyorum.
Hadi. Koçlar. Hadi koç. Bu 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 yer düşman.
Takviye çağır.
Hadi koçlarım.
Öldürün hadi.
Öldürün. Hadi.
Heykele.
Saldırın. Vurun. Vurun.
Gittiler.
Aa, kazandı.
Geri çekilin. Geri çekilin.
Ne geldi?
Geri çekilin.
Ne geldi?
Geri çekilin.
Kılıçlı geldi.
Ne kılıç?
Hı?
He, o kılıcını yükselt. Hadi koçlarım.
Ya e, oğlum yanlış yere gitti.
Saldırın.
Aa, hadi artık.
Saldırın koç. Arkadaşlar aa bilmiyorum yarısı. Hadi koçlar.
Ömer dizini vurup duruyor.
Hadi yeneriz. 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 Üç tane büyücü geliyor ama olsun. Hepsini öldürüyoruz.
Ömer ilk defa kazanıyor.
Hadi ya, vursana ya. Gittik.
Biraz hızlı maden kasalım.
Gittik gittik. Sen kaçıncı sıradasın?
Dört herhalde.
Sen ne zaman bunu, şimdi bunu mu alacaksın? O kalkan diyor. Şimdi alacaksın değil mi?
Herhalde bilmiyorum.
Dur bir bakalım.
Hayır.
Dur, bakacağız.
Hayır.
Hayır. Evet şimdi alacağım. Ya. Oğlum çok iyi gidiyorduk. Ben full şey alacağım.
Full ne?
Bunu aldım az önce. Bir de Ares.
Full bunu al.
Oğlum o çok pahalı ama ya.
Madenci al.
Oğlum. Dur. Full bunu alayım değil mi?
Yani olur.
Dur.
Biz, biz de yavaş yavaş ilerliyoruz ha.
Bak. Bak dört tane aldım. On tane mi alayım ki ondan?
Tamam. Ya bayağı bir çetedir onlardan ya.
On tane alayım yeter değil mi? Sen kaç tane alıyorsun? Üç sıra mı?
Ne bileyim. Yani evet öyle bir şeyler oluyor. Arkada okçular oluyor ama. Hızlı maden hızlı.
Hadi bakalım. Hadi yeneriz.
Arkadaşlar az önce dediğim gibi Modern Ops'la Nusra yani serisinin hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Yorumlara yazın.
Belki Nulls Brawl ve Modern Ops'un arkadaşlar canlı yayını gelebilir.
Aynen. Modern Ops'un gelecek diye planlıyoruz ama Nulls Brawl'dan çok emin değiliz. Ama yani gelir iller.
Evet. Gelir.
İleride gelir.
Yani şimdi gelmezse ileride gelir.
Aynen.
İleride gelmezse diğer ileride gelir. Yani bu ay gelmezse diğer ay gelir. Diğer ay gelmezse diğer ay gelir.
Yani illaki gelecek o. Çekeceğiz. üç lira yeter mi ki?
Yeter bence yeter.
Adam madenci yollayıp gel yani yolluyor.
Yollamıyor. Şey bitiyor.
Biliyorum biliyorum. Bir madene iki kişi gelse. Buna da bunlar çökse. Bir tane artıyor onların ben.
Bir tane gelecek değil mi? Şimdi ya da sonra gelecek arkadaşlar. Bunlar illaki gelecek.
Şimdi biz bunu, bu kılıçlardan bize ya. Bir tane okçu yeter bence.
Sen kılıçlarının şeyini fullemedin değil mi?
Fullemedim oğlum. Yetmiyor.
Birincide mi ikincide mi?
Ne?
O fulleme şeyi.
Üçüncü de herhalde.
O bunlar.
Ha iki.
Bir tane daha atsan oluyor. Üç sıra dizdim. Arkaya okçu dizeceğim. Olur.
O. Ben okçuya gerek yok ben yani bana. Sana
Sana gerek yok, bana var.
ben bir tane okçu ve dört sırayla geliyorum.
Ben bir sıra üç tane okçu var.
Saldırın!
Hadi. Hadi koçlarım. Saldır. Geri dönme şeyi var.
Geri çekiyorlar. Bizim biz çeteyiz oğlum, bize bir şey yapamazsın.
Oh, yeah.
Saldırın.
Hadi. Saldırıyoruz. Hepsini öldürüyoruz yavaş yavaş. Hepsi gidiyor. Hadi yavaş yavaş hepsi gidiyor. Hadi. Bir tane de okçu geliyor.
Yok gerek yok. Saldırın.
Hadi saldır saldır saldır.
Kaçın.
Hadi saldır. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi.
Ne geldiniz lan?
Okçu da var. Okçu da uyarı.
Ne geldiniz ya?
Düşman takviye çağırdı.
Ne geldiniz?
Geri dön. Geri dön. Geri dön.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Geri dön.
Olabildiğince kılıçlı getireceğim. Canları çok az. Bir tanesi öldü.
Şimdi. Dur şöyle.
Öldürün. Kaçma lan. Kaçtı. Para getir lan. Ne kadar sıra yeter? Beşinci sırayı diyeceğim. Galiba biraz okçuya ihtiyacım var.
Hepsi sıfır mı gerçekten? Bu ne? Hayır.
Dur lan. Dur. Bunu da çağıralım gidelim. İki tane okçu yeter mi?
Hayır. Hayır, asla olmaz. Hayır. Hayır. Hayır, asla olmaz.
Ömer çıldırıyor.
Hayır. Hayır. Hayır.
Yapma. Saldırın.
Yusuf harbi diyorum, sen bir kere oynasana.
Tamam deneyelim.
Çok zor.
Saldırın.
Yenersin. Yenersin, yenersin.
Herhalde yeneriz yani bu çeteyle.
Yenersin.
<laughs> Tamam aldık.
Şimdi sana o geldi. O kalkanlı olan.
Düt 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 düt.
Kalkanlı geldi bak.
Geldi. Şövalye.
Şövalyeyi mi yükselteceksin? Şunu mu, kılıcını fullleyeceksin? Sen seç. Ya da okçuyu mu fullleyeceksin? Bence okçuyu fullleyebilirsin.
Dur.
Ya okçuyu fulle ya şeyi.
Ee,
Ya evet.
iki tane var. Bir tanesini buna.
Bir tanesini de şeye ver.
Dur.
Ay onun kalkanına bak. Ya da vuruşuna. Ya kalkanına ya vuruşuna ver.
Vuruşuna. Anı yanlış şeye tıklayıp duruyorum. Bu verdim. Evet.
Şimdi arkadaşlar değişiyoruz. Yusuf değil mi?
Hayır, değişmiyoruz.
Ya Yusuf lütfen.
Aynı seviye zaten herhalde.
Aynı değil.
Değil mi?
Değil.
Ha.
Lütfen.
Hayır.
Neden Yusuf?
Hayır oğlum, ben kendi hesabımda kendim geçtim.
<laughs> Ama ben yapamıyorum ki bunu.
Yaparsın.
Yapamıyorum.
Taktiğimle ilerlersen yaparsın.
Ya ne taktiği ya?
Az önce dedim ya.
Ne? Yap bakalım. Sen söyle ben yapacağım.
Tamam. Şimdi bunlar biraz para kassın. Şeyi hızlandırabilirsin seçip.
Ne hızlandırabilir mi?
Bak seçip böyle basarsan daha hızlı oluyor.
Heh.
Şimdi götür bunu, çalıştır onu. Şimdi bir tane şöyle deneyeceğim.
Sen neden yapmıyorsun?
Çünkü aynı seviyede değiliz ya. Ona göre bakacağım.
Yo, onda da yapabiliyorum.
Yapabiliyorum da yapmayacağım. Ya, yani yaptım biraz. Madenci yaptım. Şimdi onları yaptın ya. Okçu al bir tane. Karşı tarafa bak hemen. Burada ikinci okçuyu al. Karşı tarafa. Tamam.
Onlar da savun şey yapmıyor.
Tamam. Ben de kılıçlardan şey yapacağım.
Şimdi ne alayım?
Şimdi
beş yüz olunca şunu mu alayım?
hayır. Full okçu oynayacağım şimdi. Bir tane de madenci.
Neden oğlum yok?
Dur göstereceğim.
Hayır, saldırıyorlar.
E, saldıracaklar işte o yüzden. Şimdi biz...
Saldırmıyorlar. Şunu alayım şövalye.
Hayır alma şunu.
Okçu. Ne alayım?
Dur şu an bekle. Biraz daha maden. Ya maden yetiyor mu? Yetmiyor biraz daha. Daha saldırıyorlar.
Okçu alayım.
Ha?
Okçu.
Hayır bir dakika.
Ha, onda fazla kişi var da onlar doğamıyor. Onların hepsini öldürünce bitiyor zaten.
Ne oldu?
Bitti.
Bu kadar mı?
Hı hı.
Ana. Şimdi dur.
Şimdi şövalyeyi yapın.
Kalkanı başına yok. Ana. Aynı seviyeyim şu an.
O aynı. Bak. Evet aynı.
Aynısını yapacağım.
Yusuf ne saldırıyorlar, ne yapacağım? Bin lira var.
Şimdi geriye kaç.
Geriye kal.
E bunlar şimdi buraya saldıracak.
Dur. İnşallah yarar.
Yaramayacak. Buna yaramaz. Bunlara yarar ama buna yaramaz. Bin lira var.
Hangisini
Al okçu da. Al bunu da.
Saldır onlara. Şimdi saldıracağım onlara.
Saldır.
Atak yapacağım. Çık bundan. Biz bunları.
Olmayacak hocam. Bence. Bak şöyle bir kaydı var.
Büyücünün canı gitmiyor mu?
Gidiyor.
Şimdi bunlar parayı.
Ben şunu alacağım bir. Büyücüyü öldüreceğim. Büyücü. O büyücü canını yenileyebiliyor galiba.
Oha, büyücü öldürülmez ki o zaman.
Öldürüyor, öldürüyor.
Hala saldırmadılar. Bir tane geliyor. Yok. Gidiyor yavaş yavaş adam. Ben full şövalye yapmaya çalışacağım. Biraz kılıçlı getirdim.
Ah. Kılıçlı da getirdim.
Düşün biraz biriktireceğim.
Arkadaşlar. O ya olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ben yenilirim.
Şınav çekin aslanlarım. Kılıcı falan döndürüyor. Şekil şekil yapıyor.
Giderim ben.
Bu arada arkadaşlar kesebilir miyim? Yapıyorum. Sıkıldıysanız çıkmayın. Sonunda güzel bir şey olacak.
Olmadı. Senin şeyin yaramadı.
Saldırı.
Ne yapacağım?
Ne yapacaksın? Benim gibi bir şeyler yap işte. Şövalye falan çıkıyor. Bir dakika biriktirip geliyorum ya.
Arkadaşlar savaş anında.
Şey şu.
Arkadaşlar savaş anı geldi de öleceğiz ya.
Biraz da kılıçlılardan getireceğim.
Öldüm abi.
Arkadaşlar ya biz kötü oynuyoruz ya bunlar çok iyi oynuyor.
Arkadaşlar bu sence güçlü mü bu diziliş sizce? Bana biraz <laughs> güçsüz gibi geldi. elli kişi dolmuş. Ha, nasıl yapacağız? Saldıralım mı? Bence saldırmanın tam vakti. Saldırın. Okçularımız da bir sıra var. Dut dut dut. Kaçıyorlar. Kuleye saldırın. Saldırın.
Bitirdim mi?
Kulenin canı da var ha.
Arkadaşlar öldük. Vallahi ben bu videoyu bitiriyorum ya.